Selam, hoş geldiniz dokuzuncu piyano dersine. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu serçe parmağımızın e, nota aralığını geliştiriyoruz. La notasında çalışacağız bununla. E, bir parçada La ve sol varsa ikisinde de beş numaralı parmağı kullanabilirsiniz. Bazen sol notasını dört numaralı parmakla da kullanabilirsiniz. Bu tamamen o parçanın gidişatına göre değişiyor. Hangi parmakla çalmak kolaysa o numaralı parmağı genelde ekliyorlar. Sizler de öyle yapabilirsiniz. Ben de hazırladığım etütlerde onu yaptım. Ben şimdi sizlere iki tane etüt hazırladım bu parçada. Bir de iki tane şarkı çalacağız artık. yirmi üç Nisan ve Postacı. Bu şarkıları e, satır satır çalacağım. Herhangi bir telif yememek adına, videomun kaldırılmaması adına. Hadi bakalım, lafı çok uzattım. İlk etütle başlayalım. Şimdi dik oturarak başlıyoruz. Elimiz yine aynı şekilde yumuşak. Böyle ağrımıyor hiçbir yerimiz. Böyle hafif içinde sanki böyle bir top varmış gibi şu şekilde. beş numaralı parmağı la notasına koyuyoruz. dört dörtlük yaptım ilk egzersize. Yavaş yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. bir, iki, üç, dört. La, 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 sol, fa, mi, sol, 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 fa, mi, re, do, mi, do. Baştan. İkinci egzersize geçmeden önce bakın la'dayken şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi hemen sole aldım beş numaralı parmak. Yani bir zorluğu yok. Diğer egzersiz direkt akor basmayla başlamışım. iki dörtlük. Gene yavaş yapabiliriz. bir, iki, son, iki. Baştan. Şimdi yirmi üç Nisan parçasına geçmeden önce bakın şurada la, ne yapıyorum? Akoru basınca şöyle elimi hop sağa kaydırıyorum. La'ya basıyorum. La, la, la notasıyla işim bitince hop tekrar sola kaydırıp akor basıyorum. Yani piyanonun üstünde geziniyorum. E, demeyin hani la'dan do majöre nasıl geçeceğiz diye. Aynı bu şekilde. O yüzden yavaş çalmanızı hep öneriyorum. yirmi üç Nisan parçasını dört satır halinde düzenlemişim. İlk satırı çalıyoruz.
Neyle başlıyor? Sol beş numaralı parmakta. Ne yapalım? bir iki son iki diyelim. bir iki son iki. Sol, mi, la, sol, fa, mi, re, re, mi, fa, sus. Bakın şimdi bunu biraz ayrıntılı göstermek istiyorum. Burada sol, mi, sol, mi'den sonra serçe parmağım la'ya gidecek. O yüzden elimi sağa kaydırıp la, sol, fa, mi. Bakın her zaman baş parmağım do notasında olmuyor. Bu sefer re üzerinde bir numaralı parmağımız. Re, mi, fa. Bu sefer bakın üç numaralı parmağım fa notasında olabilir böyle şeyler. İkinci satırda bakın fa üç ile bitti ama sonra bir es verdi. Bu sefer fa dört numaralı parmağa geçmiş. Yani şu fa bitirip es verip diğer satırı çalacağım. Fa, sus. Fa, re, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, sus. İkinci satır çok kolay. Fa, re, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, sus. Üçüncü satırdayım. Mi ile bittik. Es verdi. Sonra do bir numaralı parmağa geçiyor. Do, fa, mi, re, sol, sol, la, es. Bakın burada sol beş numaralı parmaktayken la da beş numaralı parmakta, yani gezdiriyorum. Üçüncü satırı tekrar çalıyorum. Do, fa, mi, re, sol, sol, la, es. Bu sefer serçe parmağım neredeydi? Soldeydi. Serçe parmağım la'daydı. Sus verdik. Ondan sonra sole geçecek. Yani la, es, sol, mi, sol, fa, re, fa, mi, re, do, ki. Sonra tekrar başa dönüyorsunuz. Parçayı tekrar çalmıyorum. Zaten bütün parmaklar çok kolay bir şekilde <laughs> sizlere gösterdim. yirmi üç Nisan parçamız bu şekildeydi. Şimdi postacıya geçiyorum.
Şimdi postacı parçası çok kısa. Solle başlıyor. Sol, fa. Ben bu beş numaralı parmağı gezdirmişim. Solden la'ya geçerken beş beş yapmışım. Yani şu şekilde. İlk ölçüdeyim sadece. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Bakın beş numaralı parmak nasıl geziyor. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Ama bu size şöyle de kolay gelebilir. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Ben mi her zaman üç numaralıya alıştığınız için bu şekilde yaptım. Tekrar yapıyorum kendi yazdığım gibi. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. İkinci ölçüdeyim. Re, fa, mi, re, mi.
İkinci ölçü tekrar. iki Re'de, Fa'da dörtte. Re, fa, mi, re, mi. Üçüncü ölçü yine aynısı. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi. Yine ikinci ölçünün aynısı gibi. Sadece mi yerine do var. Re, fa, mi, re, do. Bunu şöyle de bitirebilirsiniz. Re, fa, mi, re, do. Tekrar baştan çalayım hepsini. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, mi. Sol, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Perfect.
Evet, dokuzuncu piyano dersimizi de bitirdik. Bu ders sizlere nasıl hisler uyandırdı? Bunu öğrenmeyi çok istiyorum gerçekten. Yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü birçok piyano, org çalan insan bu tarz parçalar çalıyor ama hep böyle kulaktan çalıyor. Not olarak çaldığınızda size ne hissettirdi onu çok merak ediyorum. Şu an çalan piyano parçasını dinleyin. Bol bol tekrar yapın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başarılar. Hoşça kalın.